Akıllı Kedi Johnsy. Johnsy bir İtalya kedisi ve çok şirin bir kedi. Bir gün Johnsy ve ailesi orman gezisine çıkmışlar. Sonra Johnsy çok acıkmış ve böğürtlenleri görünce hemen arabadan atlayıp ve böğürtlenleri yemeye başlamış. Ama ailesi çoktan gitmiş ve Johnsy kayıp olmuş. <clears throat> Ve yavaşça yürümeye başlamış. Sonra bir dere görmüş ve köprüden karşıya yürümeye başlamış ve timsahlarla karşılaşmış. Timsahlar onu yakalamışlar ve Johnsy timsahlara "Beni bırakın, size dünyanın en güzel etini getireyim" demiş. Sonra timsahlar onu bırakır bırakmaz Johnsy oradan kaçmış. Sonra bir ağacın arkasına oturmuş ve bir ayı onu görüp hemen yakalamış. Johnsy ayıya "Ben sana bal getiririm" demiş. Ayı onu bırakır bırakmaz kaçmış. Sonra şehri bulmuş ama girişte bekçi köpeği varmış. Köpek onu kovalamaya başlamış. Sonra Johnsy köpeğe "Ben sana kemik getireyim" demiş. Köpek onu bırakır bırakmaz kaçmış. Sonra evini bulmuş. Sahibi onu görünce hemen eve getirmiş ve mutluca yaşamışlar.
Aferin.